Değerli izleyicilerimiz, köyümüzün ismi ne abi?
Ummiye Köyü Kamparalar Mahallesi.
Abi saça şekil verdim, bir versene be.
Ya beni kimse beğenecek değil ya.
Verecek değil ya ama demin şimdi böyle hemen böyle bir saçı düzeltmeye başladı.
<laughs> Yok şimdi o kamera çekince çirkin olmayalım.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Abi çirkinlik saçta mı oluyor yoksa gönülde mi abi?
Gönülde oluyor. Saç, saç Mahmut Kampara.
Gönülde oluyor. İsim ne abi? Mahmut abi, buradakilerin herkesin soy ismi Kampara mı ya?
He. Hepsi Kampara. Bir daha bu
Buraya ben şimdi Harun Şen olarak gelsem olmuyor mu?
yok.
Ben Harun nasıl yok?
Ha sen gelirsin canım Harun sen.
E geldim.
Tamam.
E benim şimdi soy ismi Şen'den Kampara mı yapacağız? Yani Şen para olsa olmaz mı?
Olur.
E
Her şey olur. Şimdi bir de Uzuneller Mahallesi var.
Hı.
Muhtarlık bir.
Evet.
İki mahalle. Ondan sonra Kamparalar Uzuneller. Yani ayrı.
Sen isim ne demiştin abi?
Bizim Mahmut Kampara.
Mahmut abi. Babamın adı da Mahmut.
Bizim tamam.
O zaman ne yapıyorum? Babamın adına senin şöyle bir elini öpeyim.
Öp.
Tamam mı? Şöyle bir öpeyim. Abi burada hiç kimse itiraz etmiyor. Eli öpeyim deyince herkes veriyor. Hasan abi de öyle yaptı. Hemen uzattı. Burada peşin mi?
Uzatır. Peşin veresiye yok.
Yaş kaç Mahmut abi?
<laughs> Yaş ee, yok yok şey birinci ayın bin dokuz yüz kırk yedi, yetmiş üçe girdim.
Niye bu kadar fazla düşündün? Çok düşündün. yetmiş üç.
Ee, yok evde.
Nüfus kağıdı yanında mı?
Fark yok bu.
Niye bırakıyorsun abi? Farz et ki şurada inzibat çevirdi.
Yok şimdi bu he?
Farz et ki inzibat çevirdi.
Tanıyorlar beni ya. Ben otuz tane devlet gezmiş adamıyım.
İnzibat senin...
Ben inzibat tanıması ayıp oluyor ona yani.
Allah Allah, havaya bak ya. Vallahi Mahmut abideki havaya bak ya. Mahmut abi, köpekler senin mi?
Evet. Güzel abi. Köpeklerim bu.
İkisi de mi?
E, Pamuk.
Pamuk mu?
Bu kangal. Bu kurt köpeği.
Evet.
Abi şimdi bu bizim köpek.
Abi senin köpekler yalnız ot yiyor ya.
He?
Ot yiyor ya. Gel yanaş abi.
Hayvan yok.
Bir dakika.
Hayvan hayvan ya.
Sen hayvana bakmıyorsun abi.
Yok hayvan değil mi?
Abi bildiğin gonca yiyor ya. Sivas Kangalı gonca yer mi ya? Mahmut abi köpeğin karizmasını çizdirdin. Gel şöyle ya.
Yok ya.
Vallahi ot yiyor ya. Köpek ot yer mi abi? Sen bakmıyorsun bunlara Mahmut abi.
Ya ha, bu ha, hayvan olduğundan yiyor. Yani köpek olduğundan değil.
<laughs> Üst kimliğinden dolayı mı yiyordu? Abi kangal ot yer mi ya?
He.
Vallahi ot yiyordu demin.
Yer abi yer.
He?
Her şeyi yer hayvan acı olur.
Mahmut abi hayvanlara bakmıyorsun abi.
Evet bakarız abi.
Ya bakmıyorsun abi.
Sen ondan sonra
E çağır gelir mi? Bence gelmez.
Pamuk gel. Gel al. Atla gel.
E pamuk gel diyorsun, paşa geliyor abi.
İkisi de gelir.
Ha gelmedi hani şu anda bu geldi. Çağır abi şöyle bir yürüyelim ya.
E, gelir abi. E, oradan nereden atlasın şimdi?
E kangal değil mi abi? Oradan çıkamıyorsa ne işe yarar o köpek ya?
Evet.
Bak. Oo! Köpekte enerji kalmamış abi.
Paçi gel, Paçi. Gel al, gel.
Paçi oğlum gel. Gel Paçi. Gel Paçi.
Pamuk, Pamuk gel. Gel, gel. Gel.
Evet değerli izleyiciler, ne köyündeydik abi?
Ummiye Kamparalar Mahallesi, Ummiye Köyü, Ummiye Köyü Kamparalar Mahallesi.
Ümmiye Kamparalar Mahallesi'ndeyiz. Mahmut abi şu karşıdaki ev tarihi bir ev. Şöyle Kerem dön abi.
Tarihi bu ev. Bu he, annem babam burada doğmuşlar.
Senin ev mi o? Allah Allah, bu evde doğmuşlar.
He, eski tarihi ev.
Kaç yıllık ev abi o?
U iki yüz senelik var.
Mahmut abi iki yüz senelik ev var ha. Şimdi içinde duran yok ha.
Yok.
Vay Mahmut abim benim.
Han, Bodrum, Bodrum. Orada yüz sene burada yaşamışlar.
yüz sene.
yüz sene.
Sen burada mı doğdun?
Ben burada doğdum. Ee, burada üç dört yaşındayken babam bu evi yaptı. Yeni ev.
Ha burası mı yeni?
He.
E nereden baksan o da yüz yıllık yeni dediğin ev ya.
Yok yok. altmış yetmiş senelik var.
Değerli izleyiciler, tarihi ev, iki yüz yıllık ev. Mahmut Kampara abinin doğduğu yer.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.